Merhabalar arkadaşlar. Ee, bes yayınların Üniversiteye Doğru Deneme ikinin T Y T sorularını beraber çözelim. Geometri kısmını. otuz birinci soru diyoruz. Burada e, vermiş bize açıları. yüz on derece ise buranın yetmiş olduğunu, şuranın elli olduğunu, şurada altmış yapar. İç açılar yüz seksen derece olduğu için. Eğimleri değişmeden, yani eğimleri değişmeden demek aradaki açı ölçüsü değişmiyor. Mavi ile e, turuncu arasındaki açı altmış ise bu açımız altmış derece. Yeşil ile mavi arasındaki açı elli. altmıştan elliyi çıkarttığımız cevap on olur diyoruz. Diğer soruya bakalım. A B C üçgeni verilmiş. B üstü noktası katlanmış. Bakın şu katlanan üçgen sorularında tekrar geri açıyoruz. A D kat izi. Açıortay oluyor kat izimiz. Ee, şu parçalar eşit oluyor. Şurada bir ifade daha vermiş bize. A B üstü A diyorum. B üstü C B diyorum. Yani şurası A artı B. Ondan sonra B üstü D, B üstü D ve D C'nin toplamı da A artı B oluyormuş. Yani şurayla şuranın toplamı da A artı B oluyor diyor soruda. Ne gördüm? A artı B, A artı B ise ikizkenar üçgen. Yani burası da yetmiş, burası da yetmiş derece. Geliyorum şuraya. Burası yetmiş, burası otuz beş, burası otuz beş. Şurası yetmiş, yetmiş, yüz beş. Ee, şurası da ne olacak? yüz seksen olabilmesi için yetmiş beş olacak. Cevabımız yetmiş beştir diyorum. Bir A B C üçgeni için aşağıdaki bilgilerden iki tanesinin doğru, iki tanesinin yanlış olduğu biliniyormuş. Ee, ağırlık merkezi üçgenin iç bölgesinde, bu kesinlikle doğru bir ifadedir. Diklik merkezi üçgenin dış bölgesinde, bu içinde de olabilir. Buna bir soru işareti koyduk. A B C doksan derece, her zaman doksan derece olmaz. Buna da bir soru işareti koyduk. İç teğet merkezinin çemberi, yani açıortayların birleştiği üçgenin iç bölgesinde, bu her zaman doğrudur. Demek ki bu ikisi doğru. Bu ikisi doğruysa şunu anlıyorum. Ee, şöyle bir A B C üçgenimiz olacak. Ee, bu üçgenin e, diklik merkezi dışında değil, üçgenin içinde olacak. doksan derece açıları olmayacak. Öyleyse bu üçgen dar açılı bir üçgendir. E, dar açılı bir üçgense şöyle A B C üçgeni diye yazalım. Dar açılı bir üçgense dar açılı üçgen olma şartını sağlaması gerekiyor. Şimdi A şıkkına bakıyorum. A kenarı üç, e, A kenarı üç, B kenarı e, beş, burası dört. O zaman üç, dört, beş üçgenini sağladığı için burası doksan olur. Ama e, ne diyoruz? doksan olmaması lazım. Çünkü doksan dereceyi kabul etmedik. Yanlış kabul etmiştik. Demek ki A şıkkı olmaz. Hemen e, diğerine bakalım. A şıkkımız yanlış dedikten sonra şu dörtler veya onlar dursun. Şöyle rengi değiştirelim.
Ee, ikinci Bursa'ya bakıyorum. A altı, B sekiz, A kenarı altı, B kenarı sekiz, C de on bir. Ee, dar açılı üçgen şartımız neydi? İki kenarının karesinin toplamı üçüncüden büyük olması lazım. Şimdi buradaki ifadeye bakalım. Ee, iki kenarın karesinin toplamı altının karesi otuz altı, e, sekizin karesi altmış dört, e, on birin karesi yüz yirmi bir. Bakın şunun ikisinin toplamı üçüncüden büyük olması lazım. E, burası ne yaptı? doksan, yüz yaptı. Küçük oluyor. E, demek ki bu geniş açılı üçgen oluyor. Yani, e, on biri gören şu C açısı geniş açılı üçgen oluyor. Bu da sağlamıyor. E, ondan sonra altı, altı, ona bakalım. Burada şıkları tek tek bakmakta fayda var. Şimdi altı, altı, ona bakacak olsak yine diyorum ki ben altının karesi otuz altı, diğer altının karesi otuz altı. Bu büyük olması lazım. Onun karesinden büyük mü? Değil. E, yetmiş iki, on, onun karesi yüz oluyor. yüzden büyük olmuyor. E, bunu da sağlamıyor. Onu da geçtik. Gelelim diğerine. Şurayı şöyle siliyorum ben. Çünkü yer açılsın bize. Diğer şıkkımız diyor ki A kenarı A B C üçgeni dedik. A kenarı altı, B kenarı dokuz, C de yedi. Öyleyse yedinin karesi kırk dokuz, altının karesi otuz altı, büyük olması lazım dokuzun karesinden. Evet, kırk, yetmiş, şurası seksen beş, seksen beş, seksen birden büyük. Bu sağladığı için doğru cevabımız D'dir. Yani buradaki şunu bileceğiz. Özetleyecek olursak bu üçgen dar açılı bir üçgen olur. Dar açılı bir üçgende de iki kenarın karesinin toplamı üçüncü kenarın karesinden büyük olacak. otuz dört numaralı soruya bakıyoruz. Doğrusal bir yün üzerinde A ve B bulunan iki direk eğilmeden devrilince direklerin uç noktaları K ve L noktalarında şöyle ne yapmış? Şurada çakışmış. Şurası yirmi dört birim, şurası on. A B en büyük değeri kaç olabilir diye soruyor bize. Bizim eşitsizliğimiz neydi? X büyük olmalıydı. Ee, şey X küçük olacak. Neden? yirmi dört artı ondan küçük olacak. X buradan otuz dörtten küçük olacak. Ama diyor ki uçları çakışıyor. E, uçları çakışıyor diyorsa mesela direkt biri şöyle düşer. Diğerini de maviyle göstereyim. Diğer direkt de tam şöyle uçları bakın çakışmış olur. Yani buraya eşit koyabiliriz. Demek ki en büyük tam sayı değeri otuz dört olur A B'nin. Yani düzlemsel olur. Bir üçgen belirtme durumu yok orada.
otuz beşinci soru. Şimdi dört kök beş vermiş, dört kök beş vermiş. E, ikizkenar üçgen. Burası doksan derece olduğu için burası sekiz, burası da dört. Özel üçgen. iki K, K, K kök beş özel üçgeni. Şimdi şurayı da dik vermiş bize. Bakın burası da dikse iki dikin olduğu yerde Öklit bağıntısı var. E, şuradan benzerliği de kullanalım. sekizin on altıya oranı dördün sekize oranı burası benzerlikten. Öklit bağıntısı sekizin karesi eşittir. sekizin karesi eşittir. X çarpı on altı. Şuranın tamamı on altı idi. X çarpı on altı. altmış dördü on altıya bölsek x de buradan dört olacak cevabımız diyorum. Evet. Bir duvara on iki birim uzaklıkta bulunan uzunlukları x ve e, dört birim olan iki direğin gölge boyları şekildeki gibi verilmiş. Yukarıdaki verilen uzunluk ölçülerine göre x kaç birimdir? Şimdi burada mantık şu, bu sorularda gölge boyuysa bakın şurası doksan derece ise şu açı alfa ise şunu şöyle paralel olarak çizelim. Bakın şöyle çizdim şunu da. Şu açı da alfa olacak. Burası dokuz, burası x eksi dokuz, bura on iki ise burası on iki. E, tanjant alfaları yazalım. Tanjant alfa. Tanjant alfa nedir? Küçük üçgende dört bölü altı. Büyük üçgende tanjant alfa nedir? X eksi dokuz bölü on iki. Şunlar sadeleşir. Şurada iki kalır. sekiz eşittir x eksi dokuza. dokuzu bu tarafa atarsak x buradan on yedi olacak cevabımız diyorum. Şu soruya bakalım. Zeynep otuz santimetre uzunluğundaki bir teli bükerek aşağıdaki şekli elde etmiş. Şöyle bunu doğrusal olarak çiziyorum. Şunu da şöyle çizelim doğrusal olarak. Şurası iki birim. dört, beş, burası dokuz, pardon şurası iki, bir daha üç birim şurası. Şurası da dokuz birim. Yani şuranın tamamı on bir oldu. Şöyle Pisagor yazacak olsak şuradan x'in karesi y'nin karesi şurayı verecek. Yazıyorum buraya. X kare artı y kare eşittir. on birin karesi üçün karesi, on birin karesi yüz yirmi bir, üçün karesi de dokuz. Pisagor yaptık. Şuradan x kare artı y kareyi ben ne buldum? yüz otuz buldum. Bu kenarda dursun. Bir de telin otuz santim olduğunu söylüyor bana. dört, dokuz, on, on iki, on dört artı x artı y. X artı y artı on dört eşittir otuz ise at bu tarafa, x artı y buradan on altı olur. Bunun da karesini alalım işlem yapmak için. X'in karesi y'nin karesi iki x y eşittir on altının karesi iki yüz elli altı. E şu yüz otuzu yerine yazalım. Burası yüz otuz diye. Buradan iki x y eşittir. E, ne kaldı geri?
yüz yirmi altı kaldı. yüz yirmi altıda ikiye bölsek x çarpı y altmış üç. altmış üç e, kontrol edelim altmış üçü. E, yedinin e, yedi ile dokuzun çarpımı altmış üç. E, yedinin karesi şurada da kontrol edelim. kırk dokuz, dokuzun karesi seksen bir. Toplarsak yüz otuz yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki x'imiz yedi veya tam da tersi diyebiliriz. E, kaç santim demiş ya, x'in daha büyük olduğunu dokuz çarpı yedi de olabilir yani. Buradan x'imizi dokuz, e, y'mizi de yedi buluyoruz. dokuzdan yedi çıkartırsak cevabımız ikidir diyoruz. Bakalım bu soruya. E, kare biçiminde özdeş iki masa şekil birdeki gibi yan yana birleştirilmiş. Daha sonra A köşesi etrafında otuz derece döndürülmüş. K L boyunu soruyor bize. Bir masanın çevresi otuz altı birim. E, masanın bir kenarına A desem çevre dört tane A değil mi? dört tane A eşittir otuz altı ise A eşittir dokuz. Yani masanın bir kenarı dokuz. Şunu şöyle çizdim. Daha düzgün çizelim. Şöyle çizdim. bir. Şunu çizdim. iki. Ee, şurası dokuz. Şurası dokuz. kırk beş kırk beş üçgen olduğunu unutmayın. Kareden dokuz kök iki. Aynı burası için geçerli. dokuz dokuz. Burası dokuz kök iki. Bakın e, şu açılar kırk beşe kırk beş. E, şuranın tamamı yüz yirmi yaptı. yüz yirmi otuz üçgen oldu. Bakın yüz yirmi otuz otuz üçgeni neydi? K K K kök üçtü. Yani dokuz kök ikinin e, kök iki katı olacak. Şurası şöyle. Burası dokuz kök ikinin kök üç katı olacak. O da ne yapar? dokuz kök altı yapar. Cevap. <clears throat> Yusuf köşelerinden bazıları A, B, C, D, E, F, G, H, I olan düzgün çokgen biçimindeki bir kağıt şekildeki gibi yırtmıştır. Daha sonra e, şuradaki açıyı bakın B E F açısını yüz otuz iki olarak ölçmüş. Kağıt yırtılmadan önce kaç kenarlıdır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu soruyu en güzel çember yöntemiyle çözeriz. Şimdi bunun etrafından çember geçtiğini düşünürsek şöyle bakın çok da düzgün çizmeye çalıştık ama çok da düzgün olmadı. Ee, yani çemberin şöyle şu gördüğü açı, şuradan gördüğü açı yüz otuz ikinin iki katı ne yapacak? iki yüz altmış dört yapacak. Geriye bakın şu parça kaldı. Şuradaki kısım kaldı. Burası da üç yüz altmıştan çıkarsak üç yüz altmış eksi iki yüz altmış dört. Şöyle çıkarttım. ondan dört çıktık. altı. on beşten altı çıktı. doksan altı. Bakın bu bölgede doksan altı olacak. E doksan altıyı da bir, iki, üç, dört parça var. dörde bölüyorum. doksan altı bölü dört. iki kere dördün sekiz. on altıda dört. yirmi dört. Yani her bir parça yirmi dört oluyor. Biliyoruz ki üç yüz altmışın o parçalardan bir tanesine bölümü bana kenar sayısını veriyor. Cevabımız on beştir diyorum. Bakalım buradaki sorumuza. Kağıtları yan yana koymuşlar. Burada gözüküyor zaten. Ee, şurası A diyelim. Şurası da A. Ee, şurası dört. Şu uzunlukta beş. Şuradaki beş de buraya geliyor. Bizden üçgenin alanı kaçtır diye soruyor. Şimdi benzerlik. Hemen şuraya da ben beta desem şurası da A artı beta olacak. Bakın şu e, küçük e, kırmızı üçgenle büyük üçgen benzer oldu. Şu kenara da x diyorum. Küçük üç, kırmızı üçgende A artı B x'i görüyor. Büyük de A artı B dokuzu görüyor. Şuranın tamamı dokuz ya. Devam. Küçük de e, A dördü görüyor. Büyük de A x'i görüyor. X'in karesi içler dışlardan otuz altı. X buradan altıdır. X'imiz altı ise üçgenin alanını soruyor. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Yani altı çarpı dokuz bölü ikiden cevap yirmi yedidir diyorum. Evet, bu kırkıncı soruydu. Şöyle bir genel olarak sorular nasıldı diye sorarsanız arkadaşlar e, sorular kolay. Yani ciddi manada kolay. Dikkat ettiyseniz e, katı cisim sorusu yoktu denemede. Hiç katı cisim çözmedik. Sadece üçgenler ve dörtgenler çözdük. Biz bu denemeyi birinci dönemin sonu yapmış oluyoruz bu yıl. Yani bu konuların hepsini öğrencilerimize anlattık. Yani bu denemeyi geometri full yapılabilirdi. En zor sorulardan e, şu soruya, yani zorluk derecesi en zor değil de biraz zor bir soru bu soru. Denemeye göre zor. Şu soru tipi eğer e, bilmiyorsak zorlanabileceğimiz bir soru. E, daha daha böyle evet en zor sorusu buydu. Denemenin en zor sorusu bu soruydu. Açıkenar bağıntısı sorusuydu. E, bunun dışında diğer sorular kolaydı. Çözülebilirdi. Evet sevgili öğrencilerim, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.